Ya mısır hele bana eve götür hele Zora bacı, eve götür beni. Yürüyemiyorum Zora bacı.
Ben seni nasıl götürürüm? Beni bir götüren gerek. Benim dizlerim tutulmuş.
Ya hayır. Ben seni götürürüm, sen beni götür eve.
Yok, ben götüremem.
Hele bak hele yavrum.
Ben dün hasta öyleydim zaten.
Hele niye, ne oldu Zora bacı?
Hasta oldum. Ömerli'ye gittim.
Ömer'in yanına gittim. Beni de götür.
Cenaze yıkamaya gittim.
Niye?
Aa, orada da hasta oldum, eve geldim. Ölüydüm.
Ben ölürsem benimkini de yıkasana.
<laughs> Seninkini erkekler yıkar, ben niye yıkarım değil mi?
Sağken yıkayamıyorlar benimkini.
Öldüğünden mecbur yıkayacaklar.
Oy. Oy. Gelmedik mi ya daha artık diyor. Yoruldum yoruldum oy.
Otur.
O yani nereye oturam? Karın üstüne mi oturam?
Otur. Otur bir soluğa.
Oy. Oha gelmiş ya. Evi göster.
Parka geldik.
Evi göster lo. Mazma kola yere sağa diyorum. Kaşıma koy. Evi göster lo. Uş. Ayağım kaydı. Giderdim ha. Oy. Tutsana bacı, tutsana.
Kalk, kalk, dizimi kırıldı, kalk, kalk.
Nasıl düştüm ama.
Sen ne değnek gelmiş, değneğin götüne gider.
Derneğin önünde kalkmadı, tutamıyorum ki. Oy.
Çık yukarı.
Gidemem hele.
Çık. Namussuz. Siz anahtarı verenler size.
Anahtarım nerededir? Hele bakam şuralara. Hele bakam burada. Anahtarım nerede? Oha elimdemiş ola. Oha. Huy. Kapıyı açtı. Dur gireyim şöyle. Oy. Vay baba. Oy. Sıcak içeri ha. Gelin uşaklar gelin.
Gelin uşaklar, içeri sıcakmış vallahi.
Valla bunun babasına rahmet sobayı yakanın babasına rahmet sobayı yakanın babasına.
Dedesine rahmet.
Oy. Hele otur şöyle ya. Oy bacı oy oy. Oy.
Televizyonu bile açmışlar namussuzlar.
Oha. Buram sızlıyor. Ne oldu bana?
Ne oldu sana?
Kapat. Oy gittim. Oy.